Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi İrem Su ile birlikte sıcak soğuk oynayacağız. Ben bu tüm abur cuburları saklayacağım. İrem Su bunları bulmaya çalışacak. Ama eğer bulursa içinden bir tanesini yiyecek. Tamam mı arkadaşlar? Düştü. Tamam mı İrem?
Tamam anne.
Tamam. Hadi bakalım.
Ben
Sen çık dışarı. Ben de bunları saklayayım. Tamam mı? Hadi bay bay. Bunları nereye koyalım arkadaşlar? Şöyle koyayım. Bir tanesini kolay yere saklayalım. İrem Su camdan dışarı bakma oradan. Kapat gözlerini. Kapat gözlerini. İrem Su hilelik yapıyor arkadaşlar. Bak ama bakarsan olmaz. Kapatır mısın? Bir taneyi de buraya koyalım. Başka. Şunları da bebeğinin altına. Bebeğini buraya yatırmış. Bebeğinin altına saklayayım. Bunu da buraya saklayayım. Bebeğinin eşyaları. Şöyle görünmesin. Bu kaldı. Bunu da Berkay'ın oyuncaklarına koyalım. Bekle, olmadı daha. Tamam, gelebilirsin. Gel hadi. Hadi bul bakalım nereye koydun. Ama sen baktın bence. Hilelik ama bu. Sen baktın. Sen baktın ama. Ama ben sıcak soğuk diyecektim. Oyunun ne anlamı kaldı? Sen bakmışsın camdan bana. Bu çok hilelik. Yaptığı çok yanlış değil mi arkadaşlar? Hilelik yapıyor şu an. Hilebaz oldun. İrem Su, yaptığın çok yanlış bir şey.
Nerede? Diğeri nerede? Allah. Diğeri nerede?
Bul bakalım. Onu göremedin herhalde. İrem Su onu görememiş. Siz biliyor musunuz arkadaşlar nerede olduğunu? İrem Su çok hilebaz olmuş. Buldu. <laughs> Biraz bekleseydin sıcak soğuk deseydim çocuğum.
Tamam hadi bak.
Tamam, çok sıcaksın. Orası çok sıcak.
Burası çok sıcak, burası soğuk.
Soğuk. Evet, orası soğuk. Soğuk soğuk soğuk. Nereye gidiyorsun? Bir tane kaldı. Bir tane onu bul. Bir tane kaldı. Bir taneyi de bul. Bitiyor zaten. Çok soğuksun şu an. Arkadaşlar biliyor musunuz nerede olduğunu? İrem sol tarafa bakıyor. İrem çok soğuksun. Orada değil diyorum. Soğuk. Oradan uzaklaşmışsın demek. İrem çok soğuk. Sen onu yemek istiyorsun. İrem çok soğuk. Sıcak, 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 sıcak. Çok sıcak. Yanıyor, yanıyor, yanıyor. Kaynıyor şu an. Çok sıcak. İrem oralarda değil. Oralara koymadım. Çok sıcaksın. Çok sıcak, çok sıcak. İrem Su bebeğini güzel yatırmış değil mi arkadaşlar? Çok tatlı bir bebek. Emziği de var. Değil mi İrem? Bebeğinin emziği de var. Çok sıcaksın İrem Su. Çok sıcaksın. Çok sıcak, çok sıcak. Sıcak burada olduğu anlamına geliyor anneciğim. Tam da neden oraya gidiyorsun?
İrem Su neden oraya gidiyorsun? Sıcak burada demek. Sıcak, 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 sıcak. Sıcak, sıcak, sıcak. İrem Su hala bulamadı. Sıcak. İrem Su. Bebeği çok tatlı yatıyor. Onu ben kundakladım. İrem Su kundaklamayı istedi. Hadi bul bakalım İrem. Çok sıcak. Çok sıcak burası. Çok sıcak. Çok sıcak. Bakmadığın bir şey var ama. Neresi? Bak burada bakmadığın bir şey var. Burada bakmadığın bir şey var. Ne olabilir? Biraz soğuk oldu. Biraz soğuk. Sıcak, sıcak, sıcak.
Eğik yok mu?
Ilık değil, sıcak.
Allah Allah Allah.
Sıcak, çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak. Berkay da bana bıçak getirmiş. Aa, buldu İrem. Aferin sana. Hangisini yemek istiyorsun, yiyebilirsin. Hilelik yapmış olsan da sözümüzü tutuyoruz arkadaşlar, değil mi? Onu mu yemek istiyorsun? Tamam, yiyebilirsin. Hadi ye bakalım.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bay bay arkadaşlar.